Ha dur şu motor kazasına bakalım bir de. Ay bunu hatırlıyorum ya. Bu ama eski. Nasıl gözükmüyor ya? Ekran. Bakışlar sert. Bu yeni atılmış ne bir video. Ne olduğu konusu hiçbir fikrim yok. çok bak çok sakat kullanıyorsun ya oraya öyle gelir <laughs> mi? Çok sakat kullanıyorsun ya oraya öyle gelir <laughs> mi? <laughs> Bu ne biliyor musun? Bizim milletin asla ve asla e, kazaya bakmadan Nasıl bir cümle kurdum? <laughs> Bizim milletin olan bir olaya deli gibi kitlenmelerinin sonucu. Bu da kötü bir cümle şey oldu ama olsun. Aa, en ufak bir dalgınlık. Bir şey var mı? Yok. Sol tarafta bir şey var. Sıkıntı yok. Yok Allah'a şükür bir şey yok memur bey. Sizde bir şey yok. İyiyim kardeşim iyiyim. Ya, dalgınlık sana bakarken oldu. Neyse. Sende bir şey var mı? Sende şey yok ya. Sen bir gel, bir ceza yazayım sana diyorum. <laughs> Sen bir gel bakayım. <laughs> öde. Neyi öde lan? Ha polis ediyorsunuz. Bir dakika, bu zaten kavgalı olay değil miydi ya? Bu çok eski lan. Bak bak bak, nasıl darlıyor bak. Değil mi? Ya nasıl göremiyorsunuz arkadaşlar? <laughs> ben söylemedim. Abi niye? söyleyin niye söylemiyoruz? Türkiye'de al verdim. Şu an görüyor musunuz? Hayır. Tamam bir benim Discord'da benim. bir sıkıntı var o zaman. Çünkü doğru şey yapıyorum. Dur bakayım. Acaba 2-3 tane opera açık da öbürünü mü veriyor? Hayır oğlum Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları al. Hatta kaynak verdim. Gelmedi yok, mi hala? <laughs> Sen Al sıkıntı yok bakarız. Yok yok ben biliyorum neden oldu. Tamam, tamam söyle. Bir var O operanın bir ayarlarından bir şey kapatıyorsun öyle düzeliyor. Ekran ver istiyorsan da. Abi sen ekran var opera yerine. Evet o, evet. Yıllardır Ama niye sesi veriyor? O bazen bir şey oluyor ya. Operanın ayarları oluyor. Simsiye tamam, ekran veriyor. Diyorsun. Yayından izleriz ne olacak? Tamam şöyle yaparım. Ses yapalım. Geldi. Ama, ya bu çok üzülmüştüm ben <laughs> bunu izledim. Çok yaşa. Çok Sizi bekliyor abi. Yani yolun ortasında durmuşum. Bak kaç kişi bekliyor. Insan mı var? Ama bak kaç kişi bekliyor. Burada durak. Burası durak mı? Bağırma. Ne bağırıyorsun? Durak mı burası? Bak. Ne diyorsun ya? Ha? Ne diyorsun lan? Arma ne diyorsun be? Oh, oh. Oh. Ne diyorsun? Bak şimdi. Aramayın orada beni bak. Ulan elimde kalacaksın lan. Yaşlı başlı adamsın Aksine lan. Da, ne vuruyor? Ha? <laughs> Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam. Tamam, tamam. Eli al. <laughs> ya bu bizim ülkenin özeti ya. Bak adam az önce yürü çekiyordu şimdi motorlarda inildi ya. Reyni kralı. Bir tane vursam yerden kalkamayacaksın. Tamam, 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 tamam. Eyvah! Kalkamayacaksın. Tamam, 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 şurada, tamam. şurada durabilir. Bak insanlar duruyor arkada. Sen sen, sen kimsin bana vuruyorsun ya? Ha? Tamam, tamam. Ulan bir tane vuracağım ayağa kalkamayacaksın. Tamam, tamam. Kim müsaade ediyor ya? Adam, adam da gitsin, bak, ben müsaade tamam, etmiyorum. Abice, devam et, ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Adam, Ulan elimde kalırsın adam, ha. Gitsene. Millet orada seni bekliyor. Git. Ulan elimde kalacaksın ya. Abi, Abicim abi. bin de git. Yürü yürü. Adam hala duruyor. Allah Allah. Abi şimdi görüyor musun? Birden duramaz. Abi ışığı görüyor musun? Nasıl duramaz? Birden niye duruyor? Ya abi ışık kırmızı yanca ne yapayım? Ne yapayım abi? Kırmızı ışıkla geçeyim mi? Bizden niye duruyorsun? Abi? abi? ne yapayım kırmızı ışıkta? Geç, ne oldu? Niye? Al işte. Geç Peki, ne oldu? Kırmızı ışık yanıyor. Abi, birden duruyorum. Abi. abi nasıl duruyorum? Yavaş. Oğlum burada bir sarı yok mu ya? Çok yavaş mı duruyorum? O şey ya yayalar bir şey, şey yok da ya birden duruyor ne demek? Birden önünde durulmaz araba. Evet, böyle... Ay, ani durduysa doğru olabilir ama <laughs> bilmiyoruz bu, öncesini bir göstermemiş. Bir ama takip etmek zorunda abi mesafeyi korumak zorunda. Parayla da gidip ya zorunda arkadaşlar. da işte. <laughs> Bir Az önceki ben bir saniyelik dalgınlık da olmuş olabilir, tam izlemek evet arkadaşlar, lazım. arkadaşlar, uygulamamıza geçelim. Ya abicim, dur şimdi uygulamayı ya. <laughs> Yol ayrımındaki küfürleşmeler. Aha. Ama bu en tehlikelisi işte ya. O, o taksi daha durmamıştı değil mi? Ya benim burada tek anlamadığım şey abi bu durumda kim haklı oluyor? Kardeşim şimdi normalde benim bak bildiğim kadarıyla söylüyorum. Burada motorun normalde şerit değil ya burası. Motorun buraya girmemesi evet. lazım. Yani sayına daha Aynen. iyi bilir belki çok emin değilim. Ama bir anda motorcu haksız gibi duruyor. Ama diğer tarafta taksicinin bir hatası var taksi şoförünün. Onun da sağ sıfırlayıp dörtlerini yakıp müşteriyi öyle indirmesi lazım. Aynen. Düzgün bir yerde durması lazım. Şimdi bizim ülkemizde motorlar sağ ve sola çok girdiği için ben mesela araba kullanan biri olarak her zaman sağıma ve soluma bakarak hareket ederim. Yani bizim ülkede yolun ortasında adam indirme diye bir huy var. Bunu minibüsler de çok yapıyor, otobüsler de çok yapıyor, taksiler de çok yapıyor. Ya burada iki taraf da hatalı ama bence acaba hangisi daha çok kusurlu? Bilmiyorum Hancısı onu. Yani ya. Buna bir polis gelse mesela kime haklı görecek o? Ben polis, bence da mo motorluyu daha haksız görür gibi geliyor. Yani niye giriyorsun oraya diye. Sonuçta burada bir arabanın sığacağı bir pay yok taksinin yanında. Ee, o yüzden en sağ şeritteyim, müşteri indiriyor indiriyorum diyebilir. Motorcunun oraya dalmaması lazım gibi düşünüyorum. Sayın'a ne diyorsun sayınacım? Şeritmiş o, yani Hata var gerekti, benim bildiğim motor bir araç olduğu için tamam. şeridinden gitmek zorunda. ama Tamam evet. Işte, taksici de hatalı burada. Ama şöyle motor motorcular da hep şunu söylüyor. Bir de motorculara şöyle bir baskı var. Şeritte niye gidiyorsun? Mesela ben bugün diğer eve da, giderken evet. en sol şeritte böyle ortalama yüzle giden bir motor vardı. Kafasında kamerası. Onunla birlikte gittim. O bir araç sonuçta yani. Hani ne sağından baskıladım ne solundan baskıladım. Onu da strese sokmadım. Birlikte gittik. Arkadan bir tane eleman geldi. Uğur, uzunlarını yaka yaka. Ben de öndekini uzun yaktım. Sağa geçtik mesela. Adam anladı o şeyi yani. Hani. Ha ben yıllardır taksiciyim. Adam kendi arabası olsa inmez ama takside bakmıyor. İncem dememe lap diye açıyor. Ha bir de bu var. Belki de ben burada ineceğim deyip müşteri hemen açmış olabilir. O ayrı bir konu. Ee, falan filan. Murat abi diyor ki ana hatalı taksici diyor. Allah Allah. Mur ee, Murat abi buraya motorluğunun girmesi normal bir şey mi? Burada Murat abi. <laughs> Murat abi burada mı? Efendim abi. öncelikle hayırlı akşamlar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? Merhabalar abicim, hoş geldin. Merhaba, abi, hoş geldin. Bu i̇zlemiş olduğumuz e, YouTube videosundaki trajedi olay gerçekten bizi derinden üzmüştür. <laughs> <laughs> burada nacizane bütün izleyenlerimize şunu dile getirmek istiyorum. Tabii ki taksici e, kardeşimiz burada yapması gereken, daha önceden de belirttiği gibi sinyalini verip sağ yanaşması ve diğer taraftan talih kusurlu olan motoru kullanan kardeşimiz de biraz daha dikkatli davranmış olsaydı ah be yavrum şu olay olur mu <laughs> baksana adam bacağını tutuyor hayır <laughs> abla, kemeri yok yani şey, <laughs> <laughs> ayrı şey oldum böyle hani bu kadar hani basit bir olayı 25 dakikadır tartışıyoruz ya bence Murat abi onda dalga geçiyor <laughs> ya da <iyi> geçmiyor <laughs> Bilmiyorum. Ya yok, daha iyi söylüyorsun şey Şimdi e, yani ben bu motor olaylarında biraz farklı bakıyorum tamam mı? Şimdi bu videoların hepsini izlediğin zaman tamam mı? Motorcunun kafada kamera var ya adam direkt RP moduna giriyor. Ne oluyor kardeşim falan filan ıvır zıvır bilmem ne <laughs> moduna giriyor. Öbürü de vurdu insanı? O demin bir tane vardı ya, bir tane cep taksici, bir elinde. <laughs> <laughs> Mesela abi de öyle. Tamam mı? Bunun aga Almışın etmişin tamam bu da konuşuyor orada. Normal şartlarda konuşmayacak. Hazır herif kendine bulmuş orada malzemeyi. <laughs> ben bunu YouTube'a çakarım diye. Peki o. Ondan duyar kasıyor öbürü duruyor. Taksici atalım. Evet kardeşim taksici orada hatalı. Hatalı. Yani, yani yolun ortası. Ayrı bir konu. Ama biz çok seviyoruz bu işleri. Ondan dolayı o ee, diğer cep taksici abi de burayı dinliyorsa, izliyorsa hakkını <laughs> helal etsin. Ben orada tabii bir body shaming'e -like girmek istemiyorum bu konuda ama o da biraz sakin olacak. Anne hizmeti yapıyorsun ve bu tarz şeylere lütfen biraz daha sakin ve sabırlı davranalım ya. Rica ediyorum. Bak helal Rani çoğunu mu? Rani çabuk <laughs> çabuk mu? Adam fasulye satıyor. Sattığı fasulyeden adam osurdu mu, osurunun şeyini yaptı mı, bununla ilgili yaşadın mı? Düşünmüyor <laughs> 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 Tamam mı? En önemli onu hazmetsin. Bunu da sen ya. böyle <olarak> yaşasın. <gülüyor> abi <gülüyor> bak sen 8born'da bizim LSPD'yi yönetsen 2 gün sonra sunucuyu bırakırsın ben sana söyleyeyim. Çünkü gelecekler sana şekil koyacaklar. Çok istiyorum öyle bir an ya. Alalım mı abi? abi yaşar ya? valla ben söylüyorum Murat abi. Bak Murat abi Top gelecek LSPD'nin başı bir de bak, bak abi Max Maxiel'i Maxi, Maxi yollatacaksın tamam mı? Los Santos'a sik lan diyeceksin yollatacaksın. Ondan sonra çökeceğim başı. Sonra bir tane marul kafalı bir tip gelecek sana tamam mı? <laughs> marul kafalı böyle bir başına bir takmış. Gelecek ultimatom diye senin departmanını basacak tamam mı? Orada mesela senin tepkini çok merak ediyorum. Aynen bu usulde mi yaklaşırsın yoksa size aman tekmeyi vurur musun? Onu çok merak ediyorum. Yok. Bak şimdi. Hayattaki en güzel unsurlardan bir tanesi tamam mı? İnsana gidip bu bir şeyi anlatmaktır. Doğru. En büyük eziyet de nedir biliyor musun? Dinlemek isteyemeyen birini anlatmaktır. Aynen. Dolayısıyla darlarım. <laughs> Tuğkan darlarım yani. Anlatabiliyor. Oradan çıkarken Allah beni belamı versin de ben bu server'a girdim de ben böyle bir terbiyesizlik <laughs> yaptım da ben bunu nereden yaptım diye darlarım. Bakın gördünüz mü? Tam olarak benim yaptığım şey. <laughs> Zaten biz, öyle oluyor. Abi biz birbirimizin adamıyız şu anda tam olarak. Of sizin var ya tartışma 7,5 saat falan sürer ha. Ama ya, sonunda şey bir Murat gelelim, abi he? bir döver gibi geliyor yani. Sonra tamam, Murat abi Vigans'a giriyor. Oh. Oy, <laughs> oy. Sonra deli balı basıyorlar. <laughs> Önde Ay, Murat <gülüyor> abi. <gülüyor> ben Gülüyor> o trenin kendim olduğunu bilmiyorum ama hani şeyse atar kısmıysa onun da güzel RP'sini yaparım ha ayıptır söylüyorum. Abi şöyle. şey sen yapmış tamam abi. abi, konuklu gel de. ya. Ben şu delikanlı bir gel bakayım sen buraya. Tamam. Hani böyle bir moda moda girerim yani. Kimse o O.C. Mixing'de dönecek orada. Kimse şekil de koyamayacak. Tertemiz ve el arkadaşlar. Mis gibi. Hop. Buz büyüsü. Ah buz büyüsü. Azıcık <laughs> satayım. Herkes sosyal harbide motelin başında oturmuş sohbet ediyor. Temiz. Neyse. Abi. Yani, yani özetle, ya. taksicinin yanaşması gerekir. Evet doğru. Çünkü motor çok hızlı gelmiyor. Yan taraftan gidiyor. Ayrı bir konu. Ee, Ama kusur burada e, kendi şahsi tecrübelerimi aktarmam gerekirse taksicide, talih kusurda motorda çünkü motorda durabilecek seviyede olması gerekiyor. Ama yol ortasında kimse indiremez. Doğru. Bunu çok yapıyorlar. Yapmayın. Eightborn nerede? Yok işte. <laughs> Biz hayal kuruyoruz kardeşim. <laughs> hayal kuruyoruz. Devam ediyorum videomuza. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ne yol burası ya? Yol bu. Arkandan mı geleyim ben teyze? Bak şimdi ben bu çelişkiye birazcık kızıyorum. Yanlış anlaşılmazsa. Şimdi yeri geldiği zaman biz şeridiz. Ee, arkandan mı geleyim? Yani arkandan geliyorum normal bir şey ya önünden gidiyorum deniliyor. Böyle durumlarda da arkandan mı geleyim deniliyor. Yani aralara girmem gerekiyor savunuyor aslında. Ben bunu ee, bir böyle bazen duruma göre hangisi işine, hangisi ya. işine geliyorsa ona göre tepki verdiğini düşünüyorum bazı arkadaşların. O müzik nereden patlıyor ya? <laughs> Bir şey yok abicim masraflarını karşılasın gitsin. <laughs> Neyin ne masrafın yok? ne, ne masraf <laughs> <Ne masrafı> var ki? <laughs> Karşılayacaksın ablacım. Ben karşılayacağım. Ben mi? Kardeşim yasak bak kamera var. He. Kamera silah da kullandı. Tamam. tamam yasak. Ben Sen kapı açma yasak. Burada niye iniyorsun abi? Işıkları geç müsait bir yerde insene. Burada trafik işliyor. Evet. <gülüyor> ya. <gülüyor> trafik işleyen yerde sen nasıl kapı açıyorsun abla? Ben her zaman iniyorum burada. Ya ablacığım yedim. bırak ben bu yedim. işleri. Ne <laughs> <Doğru>, bırak ya. <laughs> Masrafları bir karşılıyorsun. Gidiyorsun ondan sonra. Bunlarını bilmediği için oluyor. Üzüldüm ya, ben de üzüldüm ya. Allah. Kaçla gideceksin? Sesufan Allah ya. E, evet. minibüste kavga çıkar. Kaçla gidiyorsun? Kaçla? Burada kaçla gideyim? 50 ile gidiyorum. 50 ile gidiyorum. Kaçla gideceksin? Sağdan gideceğim. Sağdan. Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Motor sağdan gider diye bir şey mi var? Senin plakan ne? Bak çektim. Tamam bak. Bekle bekle geliyorum bekle. Motor Abi, sağdan gider diye bir şey be. mi var? Dibime ne kadar yanaşıyorsun? Ağza git ki de solda gidelim. Kardeşim selektör yapıp yol iste o zaman. Selektör yapıp yol isteyeceksin. Sıkıştırmayacaksın beni. Sağa geçesin işte. Nasıl gidiyorsun? Dilime kadar girmişsin. Git bak, gitmezsen, bak. Ne Git yani. gitmezsen ne yapacaksın? Git gitmezsen ne yapacaksın? Gitmezsen ne yapacaksın? Beni mi göreceksin? Git bak gitmezsen ne yapacaksın? Beni sıkıştıramazsın ya. Ben ondan düştüm ölürüm lan. Haberim var mı senin? Ben sana, sana diyeyim gittim. Niye sağdan gideyim arkadaş? Elliyle gidiyorum. Kaçta gideceğim? Kaçta gideceğim? Kaçta gideceğim? Niye sağdan gideceğim oğlum? Uzatsan ne olacak? Lan uzatsan ne olacak? Bak. Uzatsan ne olacak? Bak uzatsan ne olacak? Bak. Ne olacak? Siz aynı şeyi söylüyorum ama <laughs> farkında değiller. <laughs> İnce hadi. İnce hadi. İnce. Bak bırak hadi bana her şey ne oldu? Tamam. Bak her şey oldu? Motoru Bak, kanalı sıra girme. atsın. <laughs> girmeden söyle. İlaz hazırlıktan yap. Ben bunda bir <laughs> Şuradaki adama üzüldüm. Bak bu gidemiyor ya. Burada adamın dizine kadar dayandı bak buradaki. <laughs> Dibime niye giriyorsun? Düşsem durabilecek mi? Düşsem dur. La kardeş, ileride selektör yap gibi mi? Ha. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Niye gireyim? Ben gidemem mi? Zaten ben... Biraz biraz büyümüş konu, gereksiz büyümüş. Ben gidemem mi? Ha doğru konuş. Biraz bokunu çıkarmış. Ha doğru konuş bak. Git lan tamam, vursana bir tane. Vursana. abi vursana. Bir yüz bin izleneceğiz vur abi. Ya sağdan gitti ya. Motor sağdan giremezmiş. Neyse ya, böyle... Gerçi tahammüllerini de bilemem ya bu arada ya. Abi burada İnsan... bence bu arada motorcu haklı ya, ya. oğlum haklı olsa da yani bu kadar kavgaya gerilime bir noktada gerek yok. Yani motorcu biraz fazla agresifleşmiş ama benim arkadaşlarımla da konuşuyorum. Abi diyor yılıyoruz diyor yılıyoruz. O kadar gün içinde 7 defa 8 defa 10 defa o kadar çok yaşıyoruz ki artık patlıyoruz bir yerde diyor adamlar. O yüzden çok motor kullanmadığım için yorum yapmıyorum. Yani ben o kadar hatta bu yüzden de motor kullanmıyorum biraz da. Ya dibime giriyor ya. Ya ben şundan düşsem ölürüm ya. Ölürüm. Ya yani bunlar da can oğlum yani. iki tane tekerin üzerinde adam. Bilek bir değil mi lan? Dibime kadar giriyor bana sağa geç diyor. O şeyin mantıkları işte. Sen motorsun sağda git. Sen motorsun şeritte gitme gibi şeylerden çıldırıyor muydu? Bilemeyiz. Ama bunlar normalde şey olması lazım. Bıp bıp, kusura bakma, pardon abi, görüşürüz, sağ olasın. Şöyle abi, anlaşabilsek. Ya, der, Ama abi ne beni fark ettim adamın sinirlendiği nokta şey yani benden düzgün yol istemiyorsun. Hani gelip götüme. girip. Bu, bu bu, tak, bu tak, evet götüle.